Bugün sizlerle birlikte Blockstar Planet oynayacağız. Ve öncelikle lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarıma like atın. Evet, arama kısmına Can Özyürek Oyun yazınca en üst sırada kanalım çıkıyor. Ve lütfen abone olmanız benim için yeterli. Tüm videolarım da burada gözüküyor. Bir sürü videom var. Lütfen kanalıma abone olun. Ve şimdi oyunumuza geçiyorum. Evet. Karakterimi tasarlamıştım önceden. Blockstar çok güzel bir oyun. Şurası neymiş? VIP olmak. Ben tercih etmiyorum VIP olmayı. Çünkü VIP'lik boş boşuna paran gidiyor. Ben oyuna para harcamayı sevmediğim için hiçbir oyuna tercih etmiyorum. Güzel. Kazı dünyası. Kazı dünyasına gidiyorum. Bazen oyunda altta zıplama düğmesi başlatılıyor gibi anlar var. Orada tüm veriler temizleniyor diyor. Sonra şaka şaka diyor. Evet. Başladım. Bu benim robotum ve bir önceki Blockstar videolarıma da bakarsanız görebilirsiniz Blockstar'ın oynayışını. Daha önce yine bu oyunun videosunu çekmiştim. İsteyen izleyebilir. Tüm videolarıma da like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Sizlerin de zaten olacağını düşünüyorum. En sonuna kadar gideceğim. Ölsem bir şey olmaz. Zaten genellikle burada duracağım. Bayağı ileriye gidiyormuş arkadaşlar bu arada bu da. Ama daha yapamıyorum mu? Yaparım.
Kıramıyorum kemiği. Olsun. O zaman ben de şöyle bir deneme yapacağım. Ah diye düştüm. Tamam. Ben yine de gideceğim. Ölsem de bir şey olmayacağını düşünüyorum. Aha, burada bir şey var. Buraya atıyor. Böyle gidiyor. Böyle gidiyor. Aha! Ana sistem odası mı burası? Cemre de videomuzda bize katılacak. Merhaba Cemre.
Merhaba abicim.
Nasılsın?
İyiyim abicim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyi hissediyorum abicim.
Bizle olduğun için değil mi?
Evet. Siz olduğum için çok mutluyum.
Biz de Cemre ile olmaktan çok mutluyuz. Bugün akşam da belki bir PUBG Mobile videosu çekeceğim. Onu da izlemeyi unutmayın. Bugün akşam dediğimiz siz yarın sabah görebilirsiniz. Ben hala kırmaya devam ediyorum. Lav dalgalanması bittiği anda yere atlayacağım. Lav çıkıyor. Lav çıkıyor. Hayır. Kapanmamıştır inşallah tünelim. Ah. O ölüyordum az kalsın ama kurtuldum. Şunları alalım. Buradan yerin dibine gidelim. Girsin yerin dibine, girsin yerin dibine. Yerin dibine giriyoruz. Oo, gerçekten de çok iyi bir yer. İnanamıyorum. Ne kadar çok element var burada. Oyunda şu anda en yukarıda olan kişi benim. Ay aşağıda pardon. Ve böyle olmaktan çok memnunum. Ama yukarıya çıkamayacağım. Nereden geldim ben? Durun bir dakika. Girdik yerin dibine. Ama çıkamıyoruz yerin üstüne.
Şuraya mesaj atalım. Buraya gelin. Buraya gelin dedim. Ama ben nasıl gideceğim burada? Burada güzel elementler var. Element bulduğumu söyleyeceğim. Çok fazla element bulduğumu söyledim. İlettim. Şu anda hepsi daha önce ölecek. Ben daha sonra ama ben de gittim. Olamaz.
Öldüm.
Ve hepsini takip edeceğim. Ama şu lav dalgalanmasının bitmesini bekliyoruz. Bilerek girdim lava. Lav dalgalanması sona erdi. Şuraya gireceğim. Giremedik arkadaşlar. Ya ne kadar şanssızım. En son girdim. Oo, yerin dibi. Nereye gidiyorsun arkadaşım? Radyasyon tehlikesi. Nereden gitti bunlar? Bu. Buradan mı?
Buradan mı? Değil. Buradan da değil. Olsun, ben de element almayı deneyeceğim. Olmadı. Çok iyi. Bayağı aşağıya geldik ama bizden daha aşağıda olanlar da var. Buradan gittiler. Aa, nasıl düşünemedim diyeceğim. Burası da değil. Sıkıştık kaldık. Oraya gitmemizi söylüyor ama ben gidemiyorum. Nereden gittiklerini bilemediğim için oyundan çıkıyorum ben de. Bugün de güzel bir Blockstar Planet sezon 4 oyununu oynadık. Değil mi Cemre?
Evet abicim.
Evet, güzel bir gün oldu. Güzel bir video oldu bizim için. Bugünlük de kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarıma like atın. Kendinize iyi bakın. Can Özyürek oyunda kalın.